Bu doğru Meher. Bu dünyada benim için senden daha değerli bir şey yok.
Plan başarısız oldu. Sarabjit bankaya gittiğimi öğrendi. Aslında buna ikimizin de dahil olduğunu biliyor olabilir. Bu yüzden dikkatli olmalıyız.
Senin yüzünden benim de...
Senin de ne?
Ah, Vikram, bir adım var. Bir saygınlığım var. Bir doktor, insan olarak. Ama ben şimdi...
Anlayabiliyorum Aditi. Merak etme. Sarab ve Meher sana karşı tek kelime etmeyeceklerdir.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Meher. Meher lütfen ağlama. Meher şimdi her şey yolunda, merak etme. Her şeyi kasanın içine koydu. Meher. Her şey yolunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.